Bugün Akan Bey'le Amazon P P C yazılımı hakkında konuşacağız. Bize Amazon P P C yazılımı hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii kısacık olarak bir bilgi vereyim Amazon P P C yazılımımız hakkında. Birkaç önceki videomuzda bahsetmiştim P P C hakkında.
Hı hı.
Amazon'a bir P P C yani bir reklam verdiğiniz zaman Amazon'un içindeki müşterilere veriyorsunuz.
Hı hı.
Yani Amazon'a girip o ürünü, o keyword'ü aratan müşteriye siz reklam veriyorsunuz.
Hı hı.
Bizim yazılımımız burada devreye giriyor. Size Amazon'daki müşteriden değil de dışarıdan müşteri getiriyor. Yani bizim P P C yazılımımıza bağladığınızda mağazanızı biz size dışarıdan Google üzerinden, Instagram, Facebook vesaire diğer platformlardan, tam detaya girmeyeceğim.
Hı hı.
Size dışarıdan müşteri getiriyoruz. Dışarıdan tıklama yaptırıyoruz size. Amazon müşterisinden ziyade dışarıdan da artık müşteri buluyorsunuz. Dışarıdan da müşteri geldiği için Amazon dışarıdan gelen müşteriyi çok sever. Her platform dışarıdan gelen müşteriyi sevdiği için bu sizin buy box oranınızı, satış sıralamanızı ve mağazanızın kalitesini arttırıyor. Bu da satışa etki ediyor zaten. Yazılım hakkında böyle bir bilgi verebilirim.
Peki otomasyon hizmetiniz ve P P C yazılımınız arasındaki fark ne?
Şöyle fark demeyelim daha doğrusu, otomasyon hizmetimiz daha çok P P C yazılımla eşdeğerli bir şekilde gider aslında. Mesela otomasyon hizmeti bizden alan bir müşterimiz, örnek veriyorum, bizden Razer markası satın aldı.
Hı.
Online distribütör olduğumuz Razer markasını bizden satın aldı ve onun mağazasında, Amerika mağazasında, Amazon mağazasında o ürünleri satışa çıkarttığımızda o kişinin mağazası daha yeni, yani sıfır yorumlu bir mağaza ya da maksimum elli yorumlu bir mağazadır. Ama Razer'ın ürününü satan Amazon satıcılarının on beş bin, yirmi, yirmi beş bin yorumu var. Yeni bir mağazanın böyle güçlü bir mağazaya karşı rekabet edebilmesi çok zordur. E fiyat açısından da rekabet edemezsin. Fiyatı düşüremezsin. Çünkü fiyat politikasının dışına çıkıp da bir fiyat ihlali şikayeti yersin o zaman. Fiyat neyse o fiyatta ürünü satışa çıkartman gerekiyor. Ama aynı fiyattaki satıcılarla aynı fiyatı verdiğin zaman bile onlarla rekabet edebilmen çok zor oluyor. Çünkü mağazanın yirmi bin yorumu var.
Hı hı.
Yani yirmi bin yorumlu olan bir mağazanın neredeyse iki yüz binden fazla satışı var demektir bu aslında. Yani mağaza Amazon gözünde gerçekten çok güçlü mağazalar.
Hı hı.
Ve bunun gibi yirmi satıcının olduğu bir listeye girdiğinizde bu satıcılarla baş edebilmeniz çok zor olur. Bu sırada bizim P P C yazılımımız devreye giriyor. Size dışarıdan müşteri getiriyor. Siz biz dışarıdan müşteri getirdiğimiz zaman o güçlü firmalar arasında siz de bir güçlü pozisyona geçiyorsunuz. Çünkü Amazon diyor ki bana dışarıdan müşteri getiren satıcıyı ben çok severim. E, buy box oranınızı, mağaza o yorumunuz yirmi bin olmadığı halde bile yirmi bin yorumlu bir mağazadan daha güçlü halde görünür. Buy box alır satış yaparsınız. Yani bizim otomasyonun en büyük avantajı P P C yazılım sayesinde buy box oranıyla yükseltip daha fazla satış yapmanızı sağlıyoruz.
Bu bölümde Amazon P P C yazılımı hakkında konuştuk Akan Bey'le. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.